Gel. Burası Akin'in odası. Ofisine gelen adam. Kibirli papaz. Ne oldu? Aa, hiçbir şey. Ben e, odaya bakıyordum da yüzünden açıkça bu odayı beğenmediğin belli oluyor. Oda değil, adam. Aslında biz son zamanlarda odaları değiştirdiğimiz için dekore edemedik. Ah doğru. E, peki şöyle yapalım. Bana isteklerini ve hoşlandığı şeyleri söyleyin ve ben de not edip ona göre seçim yapayım. Tamam. Aki nelerden hoşlanır? Söylemesen daha iyi olur. <laughs> Tanrım. O çok şanslı. <laughs> Küstah çocuk. Sportman. Ve en sevdiği oyun aya. Um... Ne? Aa hayır. F futbol. Nereden biliyorsun? Şey bugünlerde Hindistan'da çok popüler ve benim de favorim aslında. Yani aklıma geldi. Vav <laughs> wow. o zaman burayı çok güzel tasarlarsın. <laughs> evet. Burayı öyle bir tasarla ki hiç çıkmak istemesin. <laughs> Korkmayın çok güzel olacak. Ben hemen başlayayım mı? <laughs> Tabii bunu çok isterim. Sen başla içecek bir şeyler ayarlayayım. Eğer sakıncası yoksa çay alabilir miyim? Zencefilli. <laughs> Gönderiyorum. teşekkürler. Sen burada ne yapıyorsun? Burada ne mi arıyorum? Yani <laughs> bu inanılmaz ne güzel bir soru. Odama benden başka kim girebilir ki? Ha kim? Açıkçası ne papağanın odasına papağan girer. Ne? Hayır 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 seset sen sen ne dedin az önce sen? Tamam tercihine saygı duyuyorum ama yani bu Kapor malikanesi meselesi seçimlerimiz farklı oluyor. Ona sürekli cevap ver. Bir şey derse sen dört şeyle. Beni yiyorsa sen de kulağını ye. Ve günün sonunda da neyse onun inadını kır. Anlıyor musun? Tamam mı? Alo sana söylüyorum. Dekorasyona mı geldin? Alo. Deli bu kız. Akıl gitmiş. Hiç iyi değil bu. Bana. Ben. Ben konuşurken gitti. Hayret bir şey. Ne garip bir kız ya. Konuşuyorum. Rüyalarda kayboluyor. Resmen kayboldu. Yani kız benim odamı tasarlayacaksa o zaman Aki yani. Ama o zaman o da, o da mahvolur. Gerçekten mahvolur. Ne yapacağız? Eyvah. Hey sen. Bekle. Kim? Ben mi? Hayır sana değil. Yanındakine söyledim. A, a, a. Beynini mi arıyorsun? Senden başka biri mi var burada? Hayır yok. Aa, affedersin hatırladım. Rüyalara dalmıştın sen. Rüyalarında böyle nasıl söylesem şeydin. Hey sen. <laughs> affedersin. Hey sen. Çok komik evet. Rüyadaydım bir rüya görüyordum. Dün senin yüzünden kaybettiğim işimin rüyasını görüyordum. Benim o mi? Ofiste ne dedin? Başka bir kız istiyorum. Neden başka birini istiyorsun? Ben biliyorum. Senin Aa. gibi erkekler neden başka kızlar ister? Çünkü bizim gibi iyi ailelerden gelen kızlar size uymaz, değil mi? Aa dur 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 dur. Sen ne demek istiyorsun? Ben ot yiyen bir ata mı benziyorum? Adi. Yapma. Papan. Küstah papan. Nasıl ha? olur da gelip bana Aa. patronumun önünde hakaret edersin? Patronum yetenekli biri. Yeteneğe saygı duyuyor. Senin gibi erkeklere kesinlikle aldırış etmiyor. Ezer Yoksa miydi? seni böyle böyle ezerdi. Ezer mi? Bak. Yeter lütfen sus sus Nereye artık. Nereye gidiyorsun konuşuyorum henüz bitirmedim. A benim konuşmam bitti tamam artık git Öyle lütfen. Öyle mi? Yani sen bana onu bıçakladıktan sonra gitmemi mi söylüyorsun? Hayır dinle hey hey. Lütfen Geveze Hanım susar mısınız? Şu masum çocuğa birazcık merhamet eder misiniz lütfen? Küçük masum çocuk dinle bay. Her neyse ne sanıyorsun sen peşinden oh. geldiğimi mi? Sen... <laughs> hayır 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 hayır. Ben peşinden geliyorum. Sen nasıl geleceksin? Nasıl? Bak şimdi izle. Böyle böyle. Evet, önden geriye değil, arkadan öne. Tersi. Bu evin içini ve tüm tasarımı mükemmelleştireceğini hissediyorum. Yo yo. Bence beynin bu şekilde çalışıyor. Önden arkaya, arkadan hey. öne. Evet. Hey. Baksana. Hı. bir dua için küçük bir yer istemiyor muydu? Ramir'e mabed yaptıralım ne dersin? Hı. Evet. Ne? Evet, evet. Seninle konuşmaya çalışıyorum. Senin dediğin ha ha hı hı. Beni gerçekten dinliyor musun sen? Hayır. Ne? Ben e, evet demek istedim. E, dinliyorum. Yani gözlerim burada ama kulağım sende yani. Seni dinliyorum. Sen anlat hadi. Bence kulakların sende kalabilir. Tamam. Yalnızlıktan sıkıldım. Burada hiç arkadaşım yok. Buldum. Uzun bir süre burada kalacağız. Hı -hı. Yeni arkadaşlar edinmeliyim. Ne? Ne olmuş? Helva diyorum. Sen dosya oku. Ben gidiyorum. Ne? Nereye? Biraz mahallede dolaşacağım etrafa bakacağım ve arkadaş edineceğim. Sen e, mahallede e, kimi tanıyorsun? Bir de dolaşacaksın. O nasıl olacak peki? Eğer dışarı çıkarsam tanışabilirim. Ha, ha peki e, dinle o zaman. Ha, çok çabuk dön tamam mı? Hava kararmadan yani. Lütfen korkma canım. Bu yaşta kimse gelip senin karını kaçırmaz, tamam mı? <laughs> Hadi. Heh. Kaçtım ben. Tabii kaçırmaz. Selam Aki, ne haber? Ev biraz fırtınalı. Hatta yani fırtına da değil bu bence kasırga bu. Kasırga mı? Nasıl yani? Sana hemen söyleyeyim yardımcı tasarımcı. Ah Ha <laughs> demek ki birini buldum. İyi, çok iyi. Ya yok, çok konuşuyor. Beynimi yaktı kadın resmen. Başımın etini yedi resmen. Beni dinle dostum. Asla bir kıza teslim olma. Asla boyun eğme asla tamam mı? Ha onu seviyorsan ve o da seni seviyorsa birbirinizi seviyorsanız o başka ama. Ama ne söyle lütfen bir şey anlamadım gelip onunla ilgilenecek misin ne yapacaksın anlamıyorum. Hayır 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 bak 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 ben küçük fırtınalarda uğraşmıyorum biliyorsun değil mi? Ben Rambir Kapor'um. Neyse ne olursa olsun ilgilenip halledeceksin tamam mı? Ve şunu unutma. Sen benim kardeşimsin. Az da olsa bir itibarın var. Ben ciddi biriyim tamam mı? Haklısın haklısın. Şimdi gör beni. Ona Rambir Kapoor'un kardeşi olduğumu göstereceğim ve bu iş işte tamam. Çok mı? iyi. Hadi kaplan hadi. Tamam görüşürüz. Tamam. Şu sebzelere bak. Buradaki sebzelerin hiçbiri taze gibi görünmüyor. İşim bayan Gatkopar'la. Umarım haberini duymuşsunuzdur. Bu bayat sebzeleri almak benim işimi gerçekten kötü etkiler. Sebzelerine dikkat et ve bana taze ver hadi. Teyze. Burada ne yapıyorsun? E, eve gidiyordum. Sesini duyunca geldim. Tamam tamam. Çantanı tutayım istersen. Aa evet. Bu şey hiç taşınmıyor. Nedense çok ağır oluyor. Aa, biber de ver hadi. Evet ver ver. Lütfen Bay Kohli'nin defterine yazı verin hadi. Gel gel. Ay, ne kadar da tazeler. Ranbirli Aki buna bayılacak. Biraz alayım. Bunlar ne kadar? Demeti 300 rupi. Tamam, iyilerinden iki demet ayır ve kaporlara gönder, Peki, tamam, tamam, mı? Ama en güzel olanlarını tekrar gelip alırım bak. Bayan... Kötü çıkarsa geri gönderirim. Tamam. Ah. Ah. Hey! Hırsız! Bırak şunu! Hırsız! Bırak şunu Aa, dedim! Hırsız! Bıraksana! Ah, teyze, Teyze, ah. sen iyi misin? Ha? Ma malişka. o hırsız çantamı çaldı. Teyze, sen endişe etme. Bekle ben hemen gidip alacağım. Ha ah, sen nasıl? Ah. İyi ki geldin. Hırsız, hırsız birinin çantasını çalmış. Hırsız ha? Bebek çanta çaldın. <laughs> Şimdi gör bak seni nasıl hapse yolluyorum. Kalk. Hayır efendim. Kalk diyorum. Hayır. Kalk kalk. Lütfen Affetmek mi? Senin gibi hırsızlar affedilmez cezalandırılır. Bizim <laughs> gibi avukatlar da cezalandırır. ha? Ne sandın? Kadınlar güçsüz mü? Çantalarını çalabiliyorsunuz. ha? Bu ne rahatlık. Adım Kritika Kohli. Hem de Pencap'tan. Şimdi sana hırsızlığın cezasını göstereceğim. Ne bakıyorsun he? Söylesene. Hadi söyle bakalım. Hayır. Uğraşma. Hayır. Boşuna etrafına bakma. Seni ve arkadaşlarını bugün hapse göndereceğim. <laughs> tamam mı? Lütfen beni ben affedin şunu hanımefendi. diyorum. Bırak. Al. Ba hanımefendi lütfen beni dur. affedin. Ne affedin yapıyorsun? Beni. Size dur. yalvarıyorum. Dur. hanımefendi. Hey, a ne yapıyorsun? Dur, gel. Hey! Gel. Buraya gel. <laughs> Benim yeğenim. yeğenim. <laughs> e bu bu kimin çantası? <laughs> Benim. Çok teşekkür ederim. Malişka? Evet. Biz e, ofiste karşılaşmıştık. Oo, evet evet hatırladım. Ha, evet nasılsın? Ee, i̇yi. Peki ya evini işgal eden o acımasız insanlar kötü davranıyorlardı. Bir sorun var mı? Oğulları o kötü huylu adam vardı ya hala aynı mı? Söylesene iyisiniz değil mi? Aa, ne tür insanlar olduklarını biliyorsun. Yani böyle şeyler olur. Ama boş ver. Bay Vikas halleder. Aa, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. İnsanlar iyilikten anlamıyor. Giden trene atlıyorsun. Hadi gidelim. Aptal kız. Bu hırsız planını ne güçlüklerle yapmıştım. Bu kız bugünkü planımı resmen mahvetti. Kahretsin. Of! Oh, of! Oh. Hırsız beni çok fena tırmaladı. Malişka. Teyzeciğim. Bu ne? Al bakalım çantan. Aa, nasıl olur? Ama hırsız kaçmıştı. Evet. Çok hızlı koşuyordu. Bir taş aldım ve ona fırlattım hemen. Birden yere düştü. Sonra da çantayı Aa. aldım işte bak. Yaralanmışsın Malişka. Ah. Sorun yok teyzeciğim. Bu ufak bir sıyrık sadece. Hiç sorun değil. Onu kovalamana gerek yoktu. Onlar çok tehlikeli. Polise şikayet ederdik. Ya ya ciddi bir şey olsaydı? Sorun yok teyzecim. O çantanı kaçırıyordu. Senin için bu kadarını yaparım zaten. Ve çantanı o hırsızdan alamasaydık eğer buna çok üzülürdüm teyzecim. Çok düşüncelisin kızım. <laughs> çok acıyor mu? Benimle eve gel. Yarana krem süreceğim. Hadi gel. Tamam. Hadi. Sen hmm. sen ne yapıyorsun? Hmm. Ne ne ne? Tut şunu hadi. İyi de ne bu ne? Bu senin kılıcın. Kral gibi hisset kılıç, kral, kral. Sen kahramansın. Bir kahraman, kahraman gibi hisset. Süper kahraman gibi. Hadi. Evet. Düşün. O kız sana evinde hakaret etti. Senin evinde buna inanamıyorum. Tamam. Farz et o oh, burada. Göğsünü çıkar, dik dur, kral gibi hisset. <gülüyor> tamam <gülüyor> ve ona dersini ver. Onu ağlat. Hadi ona biraz İşkence yap tamam mı? Her şey adil ve kızlar ve savaş. Kaplan çok iyi. Şimdi seyret beni. Gör bak o geveze kıza dersini nasıl veriyorum. Çok iyi. Biz kaporlarız tabii ki. Evet sen ünlülerin kardeşisin. Ünlüram bir kapor. Aferin. Ne düşünecek sence? Evet. Ben en büyük oyuncuyum ve sen kardeşsin. Evet. Çok iyi. Koş kaplan. Koş çak çak çak. Evet. <laughs> ah, evet. Koş koş. Güzel. Çok iyi. Çok havalı. Hey geveze hanımefendi. Sen Sen evet beni çok iyi dinle şimdi. Bugün ne diyecektim ben? Aa hatırladım. Bugün ne yaptıysan, her ne söylediysen sana şunu diyeceğim. Buna bir daha asla cüret edeyim değil mi? Oh, oh. Dur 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 Ay hayır. Ne yapıyorsun? Kılıcım. A ama. Ne diyorsun? Kılıçmış gevezeymiş. Bu komikliklerle ne yapmaya çalışıyorsun? Komik miyim ben? Komik olan sensin. Evet, sen çok komiksin. Hatta sen şeysin, delisin. Evet. Deli olan tek kişi sensin. Sen sen kendin içeri girdin ve düştün. Yani kaydın. Hayır, ben düşmedim, tamam mı? Ben bilerek kaydım. E, sen beni niye tuttun? Ne? Söyle bakalım. Aa. Anladım. Sen bilerek tuttun. Evet. Yere düşseydin kobra dansı yapıyor olurdum. Bir saniye. Şu an yanılıyorsun. Eşyalarım yerdeydi. Ben seni değil, eşyalarımı düşündüm. Tamam mı? Ha, oh, hayır hayır. Eşyalarından bahsetmiyorum. Hayatımdan bahsediyorum. Sen onu yedim ve sindirdin. Çürük şeyler yemen. Hey, susar mısın? Çık hadi çık. Ben ben çıkmıyorum ya. Benim odam niye çıkacağım ki? Oturacağım ben. Hayır. <laughs> Ay! Oh! oh eşyalarının orada ne işi var söyler misin? Konumuza dönelim. Mendiye ne söyledin bakalım? Neden başka kızlar istiyorsun söyle. Sebebini biliyorum. Ha evini yaptırmak isteseydin örnek bir kız yapardı ama hayır senin niyetin farklı. Kalbini yaptırmak istedin. Rahat kızlar istedin. Evin işleri umrunda bile değil tamam mı? Oh, ya yeter kes yeter ara ver ve beni dinle o mendi var ya senin hakkında ben ona bir şey demedim tamam mı hiçbir of, şey. Of sen bir yalancısın. Hey bana bir daha yalancı deme sakın tamam mı ben ona bir şey demedim çünkü. Dedin. Demedim. Dedin. Demedim. Yeter. Bak ben evet bu yaptıkların için seni asla affetmeyeceğim. Senin yüzünden işimden oluyordum az kalsın biliyor musun? Oh, neden benim yüzümdenmiş? Ben ne yaptım sanki işin çok umurunda. Dinle. Senin hakkında kimseye bir şey demedim ve sen her şeyi yanlış. Yeter. Yeter sus. Bana sakın bayan geveze deme. Benim adım Cia Cia Koli. Ya bu isimle hitap et ya da sus. <laughs> tamam demek o ismi sevmedin peki. Hem de hiç. Ben de o zaman sana başka bir şekilde hitap ederim. Mesela dırdırcı derim. Evet. Güzel oldu. Bayan dırdırcı. Bayan dırdırcı. İnanılır gibi değil. Bir insan nasıl bu kadar taş kafalı olabilir? İnsan nasıl bu kadar kötü kalpli olabiliyor hayret ediyorum. Bu kadar drama yeter. Benim canımı sıkma git buradan sana git dedim. Hayır gitmedim. hiçbir yere gitmiyorum tamam mı? Bir şey daha söyleyeceğim ve şey diyeceğim. E, ne diyecektim ben e, şey şey diyecektim ben. Ya nasıl unuturum aklımdaydı senin içindi galiba. Evet evet senin içindi. Neydi peki? Aa, evet internet. internete bir bakalım önce. Bekle biraz lütfen bekle bekle biraz. Ah. Evet Bay Batra. Söyleyin. Acil olan şey nedir? Bay Şarma, ben kaporlara dava açacağım. Acele etmeyin. Kızınızla da konuştum. Ona da açıkladım. Ve gayet açık konuştum. Bilirsiniz, acele edersek, çok derine inersek ...başımız belaya girer. Bay Sharma, başımız belada zaten. Tali emrine ne oldu? Faydası yok. O evin kontrolünü ele geçirdiler. <laughs> bir şey anlamıyorum. Lütfen Bay Sharma, sağlam bir şey yapın. Bari ihtarname yollayın. Bu kadar kolay mı? Ha? Nasıl göndeririz? Yaptığımız şey bizi zora sokar. Nasıl zora sokar? <laughs> Biliyorsunuz ki... Batıra risk aldığında önceden düşünür, değil mi? Bunu unutmayın. Plan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> plan nedir? Hayır Bay Şarma, bunu yapmadıkça plan hakkında konuşmak saçma yerin kulağı vardır. Biz seninle eski dostuz, bana güvenebilirsin. <laughs> Dostluk ve iş Bay Batra. çok farklı şeylerdir. Sen de biliyorsun ki elimizde tek bir orijinal kağıt yok. Bütün belgeler sahte. Eğer böyle bir ihbarname gönderirsek mülkü kesin olarak kaybedersin. Ve ben de itibarım. Yani bana plandan bahsedene kadar ihbarname göndermeyeceğim. Bay Şarma 25 yıldır hukuk okuyorsun değil mi? O mülk için bundan daha çok çalıştım. Zayıf bir plan sanıyorsun. Güçsüz olursa mülkü kaybederim. Öyle değil mi? Şimdi dinle. Kusursuz bir planım var ve bana inanıyorsan bunu yapabiliriz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz